Karsan ile Hollanda Roterdam Belediyesi, sürücüsüz kendi kendine yolcu taşıyabilen otobüslerin satışı konusunda anlaştı. Karsan tarafından kamu aydınlatma platformuna gönderilen metin şöyle: Karsan Otomotiv ile Hollanda Roterdam Belediyesi, havaalanı ile şehir içi transfer işlemlerine yönelik 2 adet 8 metre otonom elektrikli araç satışı için sözleşme imzalamıştır. Otonom elektrikli araçlarımızın teslimatının 2024 yılı sonuna kadar gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Şirketimiz, Avrupa pazarındaki varlığını artırma, otonom ve elektrikli araçlarımız ile toplu taşıma sorunlarına çözüm ortağı olmaya yönelik çalışmalarına devam etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Konuyla ilgili tüm gelişmeleri borsa ekranında bulabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.